Arkadaşlar lütfen bana inanın. Bu doğru değil. Arkadaşlar bana inanmıyor musunuz? Gerçekten mi? Cici, Nastya, Julie.
Hadi ama daha hızlı. Zamanımız yok. Arkadaşlar çetenin zayıf halkalarıyla konuşmayalım.
Ben zayıf değilim. Sadece alçım var ama yumruklarım hala çok güçlü.
Yumrukların güçlü olabilir ama bacağın işe yaramıyor. Tamam söyleyin arkadaşlar. Kimler onu çeteden atmamız için oy veriyor?
Ama Yana o senin erkek arkadaşın. Gerçekten onu atacak mısın?
Yana bacağı bir ay içerisinde düzelecek. Yana ben zayıf değilim. Bacağımda alçı olsa da alçım bir taş kadar sert. Çok iyi tekme atabilirim.
Yana onu atmayalım. O zaman sadece 4 kişi kalırız. Ve 9'a daha fazla kişi.
O senin erkek arkadaşın. Onu atmaman lazım.
Anlamadım. Çetenin başına karşı mı geliyorsunuz?
Yana yeter artık. Çetenin başı olsan da bunu yapamazsın. Bu çetedeki herkes aynı.
Ne? Gerçekten hepimizin aynı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Tamam o zaman Artem çeteden atıldın, anladın mı? Hoşça kal.
Yana beni çeteden atmamalısın. Sana ne kadar güçlü olduğumu kanıtlayacağım. Seni seviyorum.
Bak Artem, benim bacağı kırılan birine ihtiyacım yok.
Yana bana bir şans ver. Bak sana ne istersen yapabileceğimi kanıtlayacağım. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Gerçekten Yana ona bir şans ver. Bunu sana gösterecek.
Yana, Artem'e gerçekten çok kaba davranıyorsun. Evet Yana, bence onlar haklı. Eğer onu atarsan ben de giderim.
Layla anlamıyorum. Sen de mi onunla gideceksin?
Bilmiyorum Yana. Gitmek istemiyorum.
Marusya sen üzülüyor musun?
Umrumda değil.
Patrick sen neden orada oturuyorsun?
Bu benim hatam değil. Bununla kendin uğraşmalısın. Tamam anladım. Hoşça kalın.
Dur. Daha sana odadan çıkabilirsin demedim. Her neyse tamam. Senin için bir görevim var.
Harika. Artem kalkıyor.
Artem kalıyor.
Ne Yana çabuk söyle. Her şeyi yapmaya hazırım.
O zaman eğer bu görevi yerine getirebilirsen çetede kalmana izin vereceğim. Yapamazsan ayrılmak zorundasın.
Yana çabuk ol. Ona görevin ne olduğunu söyle. Evet ve çetede kalsın.
Yana ne istersen söyle yapacağım.
Otur yoksa tek bacağınla buraya düşeceksin. Tamam arkadaşlar, ben Diana'nın bu okuldan sonsuza dek gitmesini ve bütün arkadaşlarının çetemize katılmasını istiyorum.
Yana yine mi Diana?
Patrick kapa çeneni. Evet Artem, bugün Diana'yı öpeceksin ve ben de fotoğrafınızı çekeceğim.
Yana neden?
Layla bu şekilde bütün okul Diana'nın aslında nasıl biri olduğunu anlayacak. Dima ile çıkıyor ama kötü çeteden Artem'i öpüyor diyecekler.
Yana sen delirdin mi? Onun Artem'i öpmesi imkansız.
Yana ben onu öpmek istemiyorum. Seni seviyorum.
Tamam dinle aşık çocuk. Bugün birden Diana'yı öpeceksin ve ben de fotoğrafınızı çekeceğim. Sonra da WhatsApp'tan herkese göndereceğim.
Yana bu çok zor. Artem birden Diana'yı öpecek, sen de fotoğraf çekeceksin. Sonra da herkes Diana'nın Artem'i öpmesiyle ilgili yalanımızı anlayacak.
Yalan söylemeyeceğiz. Fotoğrafı göndereceğiz. Herkes durumu anlayacak.
Yana Diana'yı yanağından mı dudaklarından mı öpmem gerekiyor?
Hadi bunu yapmak zorundasın. Diana birazdan okula gelir.
Tamam, yapacağım.
Telefonları aldınız mı?
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Evet kızlar, kim bu hafta sonu benimle alışverişe geliyor?
Ben.
Ben. Aa harika. Balo için öyle güzel bir elbise buldum ki. Gerçekten inanılmaz etkileyici.
Ben nasıl bir elbise istiyorum biliyor musun? Mavi ve kraliçeninki kadar uzun olacak.
Harika. Ben de üstünden elmaslar olan gri ve bronz bir elbise istiyorum. Çok güzel olacak. Peki ya sen Julie? Ben de korseli kabarık kırmızı bir elbise istiyorum.
Aa vay canına, çok güzel.
Dinle Dima. Baloda kiminle dans edeceğin konusunda karar verebildin mi?
Diana, tabii ki çok uzun süre önce seçtim. Sen.
Tamam, hadi sınıfa gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Artem, ne yapacağını anladın mı?
Evet.
Diana geliyor.
Sence balo için ne renk bir kıyafet seçsem daha güzel olur?
Eğer ben mavi elbise alırsam sen de kesinlikle mavi rengi seçmelisin. O şekilde gerçekten havalı görünürüm.
Evet, çok havalı.
Dima, bu arada baloya gelecek erkekler arasından tanıdığın birileri var mı? Söylesene.
Julie, Kosya ne oldu?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Artem.
Artem, bacağına ne oldu?
Aa, çok kötü. Çete ayak parmağım kırıldı diye beni çeteden kovdu. Artık sınıfa bile giremiyorum.
Evet, kötü çetede böyle şeyler olabiliyor.
Kesinlikle sürekli kavga çıkıyor. Olamaz, çok şaşırdım. Kendi üyelerini mi attılar?
Olamaz.
Olamaz Dima, en azından Artem'in sınıfa girmesine yardım edelim mi?
Aslında benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Kızlar, bana yardım eder misiniz?
Hayır Diana, kötü çete bize çok kötü şeyler yaptı.
Hayır, hayır.
Hayır, hayır.
Onlarla uğraşmak istemiyoruz.
Bir sürü dersimiz var bizim.
Bir sürü dersimiz var.
Hadi Artem, yüzünü ona doğru yaklaştırmalısın.
Telefonum hazır.
Dinle Patrick, çeneni kapa. Sürekli aynı şeyleri söylüyorsun. Sonuçta o benim erkek arkadaşım.
Olamaz Artem. Gördüğün gibi kötü çetede olmak çok kötü. Kimse sana yardım etmiyor.
Diana, senin çok nazik olduğunu biliyorum.
Gerçekten çok mu acıyor?
Evet, sınıfa bile gidemiyorum.
Tamam Artem, sana yardım edeceğim. Aa, işte başlıyor.
Ah, işte başlıyor.
Artem, ne yapıyorsun?
Seni öpeceğim.
Çabuk fotoğraf çekelim.
Artem, delirdin mi sen? Kötü çeteden olduğunu biliyorsun, öyle değil mi?
Sınıfa gitmeme yardım edecektin.
Aferin sana Artem. Takıma yeniden kabul edildin.
Aferin sana Artem.
Aferin sana yeterli değil Yana.
Hayır Artem, bence yeterli.
Yana, öp onu.
Yana öp onu.
Evet, başardım.
Yaşasın.
Yaşasın. Yeniden çete olduk.
Yeniden çete olduk. Yeter artık. Hadi şimdi fotoğrafı gönderelim. Altına da Diana kötü çeteden Artem'i seviyor yazalım.
Diana böyle bir kız. Dima'yı seviyor ama Artem'le çıkıyor. Arkadaşlar, fotoğraflara bakın. İşte Diana. Dima ile çıkıyor ama daha sonra da Artem'i öpüyor.
Patrick, ne bekliyorsun? Hemen fotoğrafı yollar mısın? Patrick, Dima tam bir ahmak yaz.
Çünkü boynuzları var.
Çünkü boynuzları var.
Tamam arkadaşlar, sayfa 118. Okur musun lütfen Nastia? Oh olamaz, bu da nedir? Tamam Nastia, aferin sana. Sıradaki öğrencimiz Cici olacak. Cici çok kötü okuyorsun. Neredeyse uyuyacaktım. İşte bu kadar arkadaşlar. Aferin size. Yine de bir dahaki derse daha iyi hazırlanmalısınız. Hoşçakalın. Nostio, Nostio, şunu gördün mü?
Şuna bakın. Şuna bakın, şuna bakın.
Şuna bakın, Şuna bakın, şuna bakın.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bu arada öğretmen beni sordu mu? Ayrıca kendinize bir eş seçtiniz mi? Ben baloya Diana ile gideceğim.
Dima, telefonla gelen mesaja baktın mı?
Mesaj mı? Bana bir şey mi gösterdiniz? Bakayım. Telefonumun şarjı bitmiş. iPhone şarjı olan biri varsa bana verebilir mi?
Dima, gerçekten senin için çok üzülüyorum.
Dinlen Asya, sakin ol.
Ne yani, söylemeyecek miyiz?
Hayır arkadaşlar, bence bu kadarı çok fazla.
Arkadaşlar sizin neyiniz var böyle? iPhone şarjı olan biri var mı?
Arkadaşlar size bir şey anlatmak istiyorum. Duyduğum zaman neredeyse delirecektim. Diana, bize hiçbir şey anlatmana gerek yok. Biz zaten her şeyi biliyoruz.
Evet Diana, senden hiç böyle bir şey beklemezdim.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Her şey kötü çetenin suçu. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Bugün sanki büyülenmiş gibisiniz. iPhone şarj aleti olan birisi yok mu? Arkadaşlar Dima'ya gösterelim.
Bak şuna bak.
Demek ki Diana Artem'e yardıma gitmiş. Diana sen çok kötü bir kızsın.
Arkadaşlar durun. Size her şeyi açıklayacağım. 10G sınıfından Artem bacağını kırmış biliyorsunuz. Onu sınıfa götürmemizi istedi.
Diana bizim birlikte olduğumuzu unuttun mu?
Ayrıca biz de oradaydık.
Ama biz nedense 10G sınıfından Artem'e yardım etmedik. Ona yardım eden tek kişi sendin. Bu sence de tuhaf değil mi? Arkadaşlar durun. Size her şeyi anlatacağım. Ben ona yardım etmek istedim ama o beni öpmeye çalıştı. Ben onu ittirdim ve fotoğrafı kim çekti onu da anlamadım.
Senden bunu hiç beklemezdim. Baloya demek ki Artem'le gideceksin.
Biliyor musun Diana? Bence son zamanlarda çok kötü davranıyorsun.
Blogger oldun diye her şey yapabileceğini mi düşünüyorsun? Evet, kendini kraliçe mi zannediyorsun?
Size uzun süre önce söyledim. Diana garip bir şekilde Artem'i izliyordu. Dima, Diana konusunda üzgünüm.
Olamaz arkadaşlar. Gerçekten bana inanmıyor musunuz? Kesinlikle bunu birisi planlamış olmalı. Benim onu öpmeyeceğim açıkça belli değil mi? Arkadaşlar lütfen bana inanın. Bakın bu doğru değil. Arkadaşlar gerçekten bana inanmıyor musunuz? Cici, Nastya, Julie.
Sınıfta şu an neler yaşadıklarını tahmin edebiliyorum.
Evet, Diana şokta olmalı. Bunu gerçekten nasıl yapabildin?
Onu hiç anlamıyorum.
Bu hiç normal değil. Diana'nın böyle bir şey yapacağını düşünmezdim.
Aa Artem. Bunu nasıl yapabildin? Diana'nın benimle çıktığını bilmiyor muydun? Neden Diana'ya ihtiyacım olsun ki? Ondan sadece yardım istemiştim ama beni öptü.
Evet, biz de çok şaşırdık.
Evet, bunu görünce hemen fotoğrafını çektik ve sonra da Diana'yı anlamaları için herkese yolladık.
Okuldan sonra Diana ile konuşurum. Muhtemelen Artem'le çıktığımı unutmuş olmalı.
Kızlar bunu duydunuz mu? İlk Diana Artem'i öpmeye başlamış.
Bir de bize yalan söyledi.
Kızlar hepimizi kandırdı.
Evet, artık bundan sonra Diana'ya inanmayacağım. Arkadaşlar, Diana'nın yüzüne bile bakmamalıyız. Haklısın Dima. Baloya tek başına gitsin. Ben baloya Yana'yla gideceğim.
Tabii ki ama bacağın düzelsin.
Rüyanda görürsün.
Ben Marusya, benimle baloya gelir misin?
Dima tabii ki gelirim. Bana güllü bir bileklik alır mısın?
Tabii ki Marusya, alırım.
O zaman arkadaşlar şimdi kantine gidelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam Marusya, hadi.
Geliyorum Dima. Arkadaşlar sadece siz Artem'in beni öptüğüyle ilgili gerçeği biliyorsunuz. Lütfen bana destek olun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten arkadaşlarımın gerçeği öğrenmesini ve onlarla barışmayı istiyorum. Yakında görüşürüz. Hoşça kalın.